Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, İnşallah bugün cami sohbetleri dersimizde bir ayet-i kerime, bir hadis-i şerif ve bir kısa dini bilgiler olmak üzere sizlerle bugün bu dersimizi icra etmeye çalışacağız. Ayet-i kerimemizde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Sadakallahul azim. Biz onlara öyle arkadaşlar musallat ettik ki bunlar yaptıkları ve yapacakları ne varsa hepsini onlara süslü, yani hoş gösterdiler buyruluyor. Fussilet suresi 25. ayet-i kerimede. Şimdi bu ayet-i kerimede bahsi geçen arkadaşlar insanın dışında veya içinde de olabilir. Dışındakiler küfür davetçileri ve öncüleri olan insanlar, içindekiler ise kişiye vesvese veren, onu günah ve kötülüklere, haksızlıklara karşı, haksızlıklara kışkırtan şeytanlardır. Söz edilen arkadaşlar onlara içinde yaşadıkları dünya işlerini, onun bayağı zevklerini çekici gösterirler. Onları tamamen dünyaya bağlayarak günah ve isyanlara boğulmalarını sağlarlar. Buna ilave olarak dünya hayatının ötesiyle, yani ahiretle ilgili olanları aldatırlar. Hadis-i şerifimizde ise buyuruluyor ki: İnnemâ meselul celîsi sâlihi vel celîsi sev'i kehamilil misk ve nâficil kîri fehamilul miski imma en yuhziyeke ve imma en tebta'a minhu ve imma en tecide minhu rihan tayyibeten ve nâfihul kîr imma en yuhrika siyâbek ve imma en tecide rihan habiseten. Sadaka Resulullah. İyi ve kötü arkadaşın hali Güzel koku satanla körük çekenin haline benzer. Misk satan ya sana güzel kokusundan bir miktar hediye verir, ya sen satın alırsın ya da hiç değilse onunla beraber olduğun sürece güzel koku koklamış olursun. Körük çeken kimse ise ya elbiseni yakar ya da en azından körüğün kötü kokusundan rahatsız olursun buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani değerli kardeşlerim, insanın düşüp kalktığı kimselerden, gezip dolaştığı yerlerden, yani çevresinden etkilenmemesi mümkün değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada hayır ve fazilet sahipleriyle veya kötü ve zararlı kimselerle yakın ilişkide olmanın insana nasıl tesir edeceğini görünür bir misal ile ortaya koymak istemiştir. Dini bilgiler olaraktan bir nevi de hadis-i şerifin açıklaması mahiyetinde şöyle anlatalım. Günlük hayatımızda sıkça kullandığımız bir terimdir arkadaş kelimesi. Bazen hitap etme, bazen de gerçek manada kullanırız. Ev hayatımızın dışında kendisiyle çokça vakit geçirdiğimiz kişidir arkadaş. Hayata bakış tarzımızın uyuştuğu, tavır ve alışkanlığımızın benzeştiği kimsedir arkadaş. Hal böyle olunca akrabalar dışında en çok güvendiğimiz kişilerdir arkadaş. Kimi zaman ailemizden bile sakladığımız özel duygularımızı arkadaşlarımızla paylaşırız. Yani onlar ailemizin bilemediği sırlarımızı bilecek kadar içten insanlardır. Arka, arka kelimesinden türemiştir ve sırtımızı dayanıp güvendiğimiz, aynı yere döndüğümüz ve dolayısıyla aynı yöne baktığımız kimsedir arkadaş. Hayatımızda yol arkadaşı, asker arkadaşı, iş arkadaşı ve hayat arkadaşı gibi pek çok arkadaşlıklar kurarız. Bu arkadaşlıkların hepsi de hayatımızı renklendirir, anlam katar, huzur verir. Arkadaş kendisinden zarar beklenilmeyen kişidir. Arkadaşın fikirleriyle ikna etme gücü ve yönlendirme kabiliyeti de vardır elbette ki. Bu özelliklerden dolayı arkadaş seçimi de çok önem arz etmektedir. İnsanı iyi veya kötü yola sevk edebilir. <clears throat> Kötü arkadaş kurbanı olarak mahvolan hayatlara dair yaşanmış gerçekler duymuş veya şahit olmuşuzdur. Bu yüzden iyi ahlak ve kötü ahlak tasnifi gibi iyi arkadaş ve kötü arkadaş ayrımı da yapılabilir.
Arkadaşın iyi olması, doğru ve güzel davranışların yapılmasında yardımı veya katkısı olmasından dolayıdır. Ayet-i kerimede arkadaşın kişiye hatasını süslü göstermek suretiyle teşvik ettiği beyan edilerek bu duruma dikkat çekilmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Her biriniz kimi arkadaş edindiğine baksın. Ebu Davud'da edep bahsinde geçen hadis-i şerifler. Atalarımız kır atın yanında kalan ya huyundan ya da suyundan alır demişler. Öyleyse öyle arkadaşlar kurmalıyız ki huyu karakterimizi bozmasın, suyu bizi günaha sürüklemesin. Aksi takdirde hayatımız ve ahiretimiz zarar görür. Gün gelir arkadaş sebebiyle yaptığımız yanlışlardan pişmanlık duymanın hüznüyle karşı karşıya kalabiliriz. O zaman arkadaş kurbanları ayet-i kerimede belirtilen şu hayıflanmayı dile getireceklerdir. Yazıklar olsun bana, keşke falanı dost edinmeseydim. Furkan suresi 28. ayet-i kerimede böyle buyruluyor. Kıyamet gününde insanoğlu kötü arkadaşların neticesinde orada mahrum olduğu zaman işte bu sözü söyleyecektir. İyi arkadaş hayra yönlendirmeli, şerden uzak tutmalıdır. Acı da olsa faydamıza olanı söylemeli, zararımıza olanlar hususunda da incitme pahasına uyarıda bulunmalıdır. Rabbim Celle Celaluhu güzel arkadaşlar, güzel dostlar edinmeyi cümlemize nasip eylesin. Kötü insanlardan, kötü arkadaşlardan bizi de, evladı iyalimizi de, dostlarımızı da muhafaza eylesin. Rabbim güzel ameller yapmayı tüm güzel dostlarla beraber nasip ve müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.